Bir saat sonra uyanır, çıkarabilirsiniz.
Peki doktor bey.
Doktor bey,
Siz nesi oluyorsunuz hanımefendi?
ben şey, e, bizim otelde bayıldı.
Hı hı. Sinirsel bir atak geçirmiş. Değerleri normal, biraz sakinleştirici verdik. Bir iki saate uyanır. Ben çıkacağım, arkadaşlara söylerim, taburcu ederler.
Teşekkürler. Su.
Anne, nedir, ne oldu?
İyiymiş, bir saate çıkaracaklarmış.
Peki bebek? İyi mi?
Doktor bey, ben sorup hemen haber veriyorum sana. Ee, çok özür dilerim. Ee, şeyi soracaktık. Bebeğin sağlık durumu nasıl?
Ne bebeği?
Ee, hanımefendi beş aylık hamile.
Yok öyle bir şey.
Yani bir, bir yanlışlık olmasın. Hamile.
Yok öyle bir şey hanımefendi. Beş aylık hamile bir kadın olmayandan ayırt edebilirim. Geçmiş olsun.